Buyurun. Teşekkürler. Hmm. Efsane. Hmm, gerçekten çok güzelmiş. Cidden çok iyiymiş bir tane karpuz.
Kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz.
Ben de verdim gitti. Hadi bakalım hayırlısı.
Tonguç oğlu Toraman'ı eş olarak kabul ediyor musun? Evet, evet, evet. Son bir güçlü ıkınalım bakalım hadi. Evet, geldi.
Anne çıkmıyor muyuz artık? Geç kalacağız hadi.
Tamam yavrum, bitireyim çıkacağız.
Babam on dört yıldır aynı karpuzu yiyor. Seni bile o masada yaptık diyor.
Of, bir dilim karpuz yedirmedin söylenip durdun. Tamam yemiyorum. En son baktığında sen anan olacaksın ya. Başkası değil. Anan çok pardon. Efendim Nazlı.
Ne haber kankacığım?
Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla.
Kimle?
Aykut'la hı hı.
O kim?
Nazlı'cığım ben sonra arayayım mı seni?
Nerede oturuyorsunuz?
Tamam sonra ararım, hadi görüşürüz.
Ne zaman?
Kusura bakma, ne diyordun? Şey diyorum ya, her baktığında herkes ana, anan aslında ama herkes anasından anan kuzusu gibi ananas.
Pardon.
Efendim Nazlı?
Hangi Aykut?
Nazlı'cığım şimdi müsait değilim de sonra konuşalım, olur mu? Anlatabildim, sen ananla ananas gibisin ya aslında, yani temelde o. Kapatayım da. <laughs> Yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin ilişkin. Efendim? Sana. Beni mi? Efendim?
Biz tanıyoruz mu?
Nazlıcığım akşam anlatacağım. Lan sabret lan sabret iki dakika.
İnsan mı?
Kusura bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey ya. Efendim? Soldaki hangi kadın? Ha, sakallı olan. E, anasının anaymış yani sonunda. Aykut, kız arkadaş var mı? Var ha. Çekin bu oğlum abinden söyle ya. Ya oğlum şöyle sorular sormayın çocuğa. Abi ben gideyim artık ya, arkadaşlar bekliyor. Sonra ne olmuş? Sonra demiş ki ben nereden bileyim? <laughs> Çok tatlı ya. Sağ ol Canan abla. O senin gözlerinin tatlı görüşlülüğü. Ablacım sen dışarı çıkmayacak mısın? Bak arkadaşların çağırıyor. Ya abla çoluk çocukla saklambaç mı oynayacağım sokakta ya? Ablam işte. Çıktı. Geldik yok da abi. Geldik yok. Ulan on üç saattir evde bekliyorum. Bir dakika markete gittim. Onda mı geldiniz? Ya niye tanışıyor senin arkadaşın senin? Biraz sosyalleşsen ne olur ki? Ya sen de biliyorsun adam elli iki yaşında, kız yirmi. Zengin diye takılıyor işte. Erkeklerin geç olgunlaştığını biliyorum. O yüzden susmuyorum. Geldiler zaten. Merhaba. Biz geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ercan, Ercan,
Ahu, bize. Selam gençler ya, kusura bakmayın. üç yirmiyi mi alayım beş yirmiyi mi derken biraz kafam karıştı. Dedim ikisini de alıyorum geliyorum. Böyle kullanmak ikisini biraz zor oluyor. Geç kaldık. Neyse. Geçen tek başıma bir yetmişlik viski içtim.
Ercan çok içer ama hiçbir şey olmaz. Güzel arkamda durdun. O zaman al bakalım sana yeni bir kulaklık. Hadi. Ya teşekkürler bir tane.
Ne demek bir tane. Neyse dört milyon liraydı o villanın değeri. dört iki yüze ben aldım. Öğle yemeği, yemeği veririm dışarıda.
Ercan aynı zamanda çok bonkör biridir.
Sana yeni bir iPad.
Kıza ödül maması veriyor, görüyor musun? Saçmalama, ne alakası?
Pardon, bir şal alabilir miyim?
Oğlum üşüdün mü? Gel sana mont alayım gel.
Gel gel mont alalım.
Gerek yok. De çok iyi anlaştılar. Bence de çok iyi anlaştılar.
Gel gel ha, üşümez artık ya. Çok bir şey tutmadı.
Çok yakışmış, çok teşekkürler.
Hangisi?
Hepsi.
yirmi bin lira nedir ya canım?
Peki bir erkek ne zaman kız arkadaşıyla gerçekten gurur duyar biliyor musun hayatım?
Ne zaman hayatım?
Çok basit. Herhangi bir ortamda futbol maçı izlerken kız arkadaşının takıma verdiği desteği gördüğü zaman.
Oo, ben çok tezahürat bilirim ki.
Muhteşemsin, söyle bir tane.
Tamam. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Türkiye bu kupanın yıldızı yıldızı.
Bir tane beş A beş B sınıf maçı izlemeyeceğiz. Bak Euro iki bin on altı yazıyorsa hasta mısın?
Ve ergenliğe girdi, bakalım neler hissediyor. Evet.
Ee, tabii mutluyum. Ama şu anda tabii bir e, sorgulama var. Neydim, ne oldum, ne olacağım? Biraz kafam karışık ama genel olarak e, iyi hissediyorum.
Bu süreçte seni neler zorladı?
Öncelikle rakibimizin, yani babamın tacizleri, sürekli çık artık, hadi burası hamam mı, e, su faturası şeklinde uyarıları ki o haldeyken su faturası düşünmek güzel olmuyor. E, bunlardan sıyrılarak olaya odaklanmak bizi zorladı. Bunun dışında aklımıza istemediğimiz kişilerin gelmesi keza bizi zorladı. Fakat sonuç odaklıydık, hedefe yürüdük ve başarılı olduk.
Peki hedeflerin nelerdir?
Her ne kadar ailem e, abimden tecrübe